Merhabalar, biz bugün Decathlon'dayız. En sevdiğimiz yerdir. Temel çadır malzemelerine bakacağız beraber. Buyurun. Başlayalım. Evet, bizim çadırımızdayız.
Evet, çadır için tabii ki seçimimiz bu olurdu. Hem 3 kişilik olduğu için içi gayet büyük ve direkt açılıp kuruluyor. O yüzden çok iyi.
Fresh Black olması.
Fresh Black olması tabii ki de iyi. Bir de hızlı yer değiştirmek isteyenler için harika bir çadır yani.
Bence katlanımı da rahat İsmail. Ben öyle düşünüyorum.
Toplanması da rahat.
8 şeklinde en son katlıyorsunuz.
Tabii. Fiyatı da 2250 şu anda.
Evet.
Toplu hali de bu şekilde. Gayet taşınabilir.
Yerde kaplamıyor aracımızda.
Evet, 4 kilo civarında olması lazım. Aynen 4 kilo. Kamp lambası olmazsa olmaz. Bunların şarjları var, pillileri var. Küçükten büyüğe doğru 95'ten başlıyor fiyatlar. Yani bunlardan bir ya da iki tane kesin lazım. Bizde bundan var küçükten.
Gayet de yeterli bence.
Evet, küçük bile bayağı bir ışık yapıyor. Çadır içinde de dışında da gayet kullanışlı.
Evet.
Büyükleri var.
Gösterelim. Yanıyordu bazılarınınki.
Fiyatlara göre büyüklüğü değişiyor.
Heh, bak. <laughs> Kırmızı yanıyor, beyaz yanıyor.
Kırmızı yananları var, beyaz yananları var. Üçüncü tanıtacağımız ekipman tabii ki de kamp masası ama Decathlon'dan kamp masalarının fiyatları biraz uçuk. Bunları internetten belki daha az bir kalitede ama yarı fiyata bulabilirsiniz. Marketlerden gidip sandalyeyi çalmayın. Onlar çok kötü. En fazla bir sene götürür ve otururken rahatsız eder. En güzel sandalyeler bunlar. Bunları tavsiye ederiz. Bu 270 liralık güzel.
Bence abinin oturduğu en güzel.
360 liralık güzel.
<laughs> Bilmiş de oturmuş.
Evet. Abimin oturduğu gayet güzel. O yatıyor da 750 TL.
<laughs> Aynen, çok güzel o.
<laughs> Bu çadırlardan sakın almayın. Sabah 8'de sırılsıklam kalkarsınız.
<laughs> Fresh Black değil. Fresh Black olmasına çok özen göstermelisiniz çadırların. Biz mesela çok sıcak olan bir bölgede dahi karanlık ortamda yatıp uykumuzu asla bölmüyoruz ve serinlik de aynı şekilde.
Tabii. Tabii. Aynen. Aynen. Fresh Black'lerin zaten bir özelliği de içerisi gündüzleyin bile sipsiyah.
Özelliği o. Evet, kesinlikle. Ve pencerelerimiz var zaten. Çok da rahat uyuyoruz.
Evet.
Kışın da bir zorluk çekmemiştik.
Evet.
Gayet rahattı.
Evet, benim en sevdiğim kısım. Asla yataksız yatamam.
Evet, çadırı aldınız. En önemli şey yatak, iyi bir uyku için. Bu 3 kişilik çadırlar için en alttaki yataktan.
Bizimki bundan mı hayat?
Evet. 430 TL. Tek kişiliği zaten işe yaramaz bu tek kişi için. Alttaki 2 kişilik. Üçüncü olan 490 lira.
Evet.
140 santim aynen. Bizim bu alttaki.
Evet.
Evet.
Yatağı alıyorsanız ama pompa da almanız gerekiyor bu arada.
Aynen.
Onu unutmayın.
Bak şöyle bir yatak da var. Bu da daha kaliteli herhalde. 120 santim 680 lira.
Bizim yataktan ben memnunum ya. Gayet de rahatız yani.
Aynen. Pompa tabi almak gerekiyor. 135 lira da ayak pompası var.
Evet.
Eğer el pompası almazsanız araç içi çakmakla da şişirebiliyorsunuz. Yatak tabii araba için biraz. Arabası olanlar için de geçerli de. Çadır kullan tabii arabasız kamp yapanlar için bu mat sünger yapanlar da var.
Onlar için de tabii ki matlar.
Ama bizde araba olduğu için hiç öyle çantayla arabasız filan çıkmadık. Bu tencere takımı da kesin şart. Yataktan sonra en önemli ekipmanlardan. Burada biraz daha fiyatları pahalı. Ben Orkamp'tan almıştım. Orkamp'ta üçlü dörtlü set var.
Ve çok güzel işimizi görüyor.
Evet. Böyle bir çaydanlık da güzel olur. Bunun da fiyatı 230 TL'ymiş. O Orkamp'taki tencere setinden böyle bir ufak bir çaydanlık çıkıyor. Bundan daha ufak sanki.
Evet. 3 tencere, bir tava, bir de bu şekilde bir çaydanlığımız var.
Evet. Aynen. Bu bardaklar vazgeçilmez zaten.
Evet, çok memnunuz ya. Çok güzel. İyi ki almışız.
Evet. Kampta harika. 85 TL fiyatı.
Muhakkak bence bir çakınız da olmalı kampta.
Tabii bıçak ya da çakı şart zaten.
Çok gerekli. Aynen.
Bu kampa gittiniz. Yemek yapacaksınız veya bir çay demleyeceksiniz. Bunlardan önermiyorum. Çünkü tüpler çok hızlı bitiyor ve tüpleri çok pahalı. Evde kendin doldurmakla da çok uğraşıyorsun. Bunlar arabası olmayanlar için biraz daha iyi. Ama ben genelde arabası olanlar için 2 kiloluk piknik tüpü öneriyorum. O uzun süre gidiyor. Ateş yakmak için de bu da kullanılabilir bir ürün.
Anam babam usulü. Bildiğimiz usul piknik tüpüyle gideceğiz.
<laughs> Aynen.
<laughs> En güzeli.
Bu kocaman çadırı alan var mı diye düşünüyorum da yani o kadar büyük ki.
Bence kesin vardır ya.
Yani bunu kurunca herhalde bir ay kalkmayacaklar yani. Bu o kadar zahmetlidir ki kurması.
<laughs> Çünkü sopalarını düşünelim. Yani bayağı var içerisinde ekipmanı.
Tabii 3 tane direk var zaten.
Ama bayağı geniş yani.
Aynen geniş. Burası yatak.
Ama burada bir tane sandalye buldum. Tabii ki hemen oturmalıyım.
Aynen. Burası uyuma kısmı. Burası da salon. Ama çok büyük yani. Zahmetli kurması kaldırması çok zahmetli.
Bunun bence avantajı yağmur yağdığında direkt içeride oturuyor.
Tabii yağmurda güneşte içeridesin. Bir de kalabalık aileler için.
Evet.
Ama bizim gibi hızlı yer değiştirenler için yok. Kesinlikle bizim işimize yaramaz. Bu da 2+1 bir çadır. Solda ve sağda odaları var. Ortada da salonu var. Fiyatı 3950 lira. Bu hamaklar harika. Hiç fiyatına bakmadan alın.
Kesinlikle.
210 liraya da düşmüş bu arada. Çadır kuruyorsanız yazında kışında tulumunuz kesinlikle olması gerekiyor. Bu Decathlon'da fiyatlar tulumda biraz daha pahalı. Çünkü şu tulumlar alınacak tulum değil. 225 lira yazmışlar. Çok internetten almıştık.
Biz farklı bir yerden temin etmiştik.
Biz eksi 20 tulum almıştık. Kışın özellikle kesinlikle lazım. Burada fiyatları artarak devam ediyor ama tulumda Husky markayı öneririm. Bizim gibi deniz altını çok seviyorsanız bu şnorkellerden kesin olmalı. Fiyatına bakmayın. Gayet kullanışlı. Denizin altında harika bir izlenim sunuyor size. Tavsiye ederiz. Kafa lambası da çok işe yarıyor. Bütçenize göre bir lamba alabilirsiniz. Fiyatlar 60'tan başlıyor. 400'e kadar gidiyor.
Rahat mı İsmail Bey?
Bu en güzeli.
<laughs> En güzeli bu. Bence bunu almalıyız biz de.
En pahalısı bu, en güzeli de bu.
Yani para yalan konuşmaz diye bir atasözümüz mü var bizim, deyimimiz mi?
750 lira.
Gayet doğru bir düşünce yani.
Yine bak burada ne var?
Küreklerini almakla başlayalım bence.
Aynen, küreklerden başlamamız lazım. İki kürek.
<laughs>
Kanolar harika. Şu 3 kişilik.
Ay şu 3 kişilik olan.
3 kişilik çok güzel. 3 kişiliği 5.590. 2 kişiliği 4.490.
Şimdi minik kampçımız da yolda olduğu için bence 3 kişilik almamız daha mantıklı.
Tabii 3 kişilik daha geniş olur zaten. 10 numara olur. Bu da alınacaklar sırasında birçok malzememizi biz aldık zaten. Kano kaldı. Bu da aynı pompası falan var. Şişiriliyor.
<laughs> Ama arkadaşlar ciddi söylüyorum. Pompadan ve küreklerden başlamalısınız bence.
Evet. <laughs> Yani aynen, maalesef kur farklarından dolayı fiyatlar yüksek.
<laughs> Şu anki kur farklarından.
Bu kadar yer kaplıyor.
Çok da güzelmiş çantası bu.
Evet, çantası da güzel. Kaç kilo çantası?
17 kilogram.
17 kilogram ama yer kaplıyor ama güzel yani. Bu bir tekne gibi bir şey ya. Balık tutulur. Yakın adalara gidilir. Adalarda kamp yapılabilir. Burada daha kalitelileri var onların. Daha büyükleri var. Zeynep, sana bir can yeleği de almamız lazım bak karşıdan.
Evet ya.
<laughs> Yüzme bilmediğin için.
Bilmiyor olabiliriz. Ne yapalım, öğreneceğiz.
<laughs>
Oğlumla öğrenirim ben zaten.
Bu avcı bölümünde tişörtler indirimde. Harika tişörtler, bunlar da çok güzel.
Evet. <laughs> Evet, bu kim ya? <laughs> Yakıştı ama. <laughs>